Sayın Şahin'e geçmeden önce Meral Hanım dediniz ya hani böyle böyle diyor diye.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye'de maalesef muhalefetin anlayamadığı ve anlayamayacağı, anlayamayacağı şey şu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan özel bir insan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan iltimaslı bir insan. Sayın Recep Tayyip Erdoğan her şeyin üstünde bir insan. Bu ülkede her şeyi yapma hakkı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ındır. Dolayısıyla Sayın Recep Tayyip Erdoğan doğru yapıyor. H D P'yi eleştirmek de Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. Ha burada mahkeme kurmak da Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. Andımızı kaldırmak da Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. İşine gelene militan demek, işine gelene terörist demek Recep Tayyip Erdoğan'ın hakkıdır. Herkes haddini bilmeli. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne dedi diye eleştirme yerine Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın her dediğine kabul göstermek durumundayız. Aksi takdirde çok kızıyor. Hepimize bir şey diyebilir. Onun için ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın o yetkisi olduğunu düşünüyorum. H D P'yi kapatmak da onun elinde. H D P'ye terörist demek de onun elinde. Ama sarayda ağlamak da onun elinde. yüz on ekran Abdullah Öcalan denen kanlı katile televizyon göndermek de onun elinde. Mektubunu yayınlamak da onun elinde. Dolayısıyla Sayın Akşener ve Sayın e, C H P Genel Başkanı hiç şık olmayan şeyler yapıyorlar. Ayıptır. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bu anda bu
Bu kadar ironi. Recep, buyurun.
kötü bir şey.
Valla ben e,